Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir siteyle beraberiz. Altın madencisi arkadaşlar. Yanlış hatırlamıyorsam dün çıktı veya birkaç günde olabilir. Tam emin değilim. Dün çıktı diye biliyorum ben. Kayıt olduğunuzda seksen sekiz T L size sistem bonus veriyor. Ve her gün buraya rastgele lira ödülleri diyor. Buraya tıkladığınızda her gün size ödüller veriyor. Buradan beş G gibi olan siteleri bilen bilir arkadaşlar. Buraya tıklıyorsunuz. Buradan size günlük, saatlik, ondan sonra üç yüz altmış gün yatırım süresi varmış arkadaşlar. iki yüz yirmi T L yatırım yapıyorsunuz. Saatlik size sıfır seksen üç kuruş veriyor. Günlük yirmi T L veriyor. Toplam yedi bin iki yüz T L veriyormuş arkadaşlar. Yıllık. Benim kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Ben kimseye yatırım tavsiyesi vermiyorum arkadaşlar. Bu site bonus olduğu için size önermeyi teşvik ettim. Normalde yatırımlı siteleri pek önermiyorum ben arkadaşlar. Ha, şansınıza <clears throat> girersiniz. Bonuslarla arkadaşlar girin. Ha, oynayacaklar varsa eğer bonuslarla biriktirin. Oynayacaksanız öyle alın. Zaten makine almadan büyük bir ihtimal çekim vermiyor. Ha, yatırımsız çekim var mı yok mu bilmiyorum ama yatırımsız çekim var diye duydum ben. Bana öyle geldi. Bir arkadaşım öyle dedi bana. O yüzden sizlere tanıtıyorum. Ha, denersiniz yani ama ben kesinlikle yatırım tavsiyesi vermiyorum. Zaten seksen sekiz T L yatırım bonusu veriyor. Günlükte size hediyeler veriyor. Hani oradan iki yüz yirmi T L yapabilirsiniz. Ondan sonra şu ilk baştaki makineyi alabilirsiniz. Burada bir saniye komisyon var arkadaşlar. Buradan davet <sighs> bağlantınızı paylaşabilirsiniz. Kendi takımınızı kurabilirsiniz. Ben iki kişi davet ettim. İki kişiye arkadaşlar burada ödüller veriliyor. Bir kişi davet ederseniz iki T L, beş, üç kişi davet ederseniz beş T L gibi. Burada da böyle, buradan da arkadaşlar hani referans kasarak da paranızı böyle böyle biriktirebilirsiniz. Hani buradan da yeni makine alabilirsiniz. Ama dediğim gibi kesinlikle yatırım tavsiyesi vermiyorum arkadaşlar. Bonusu olduğu için söylüyorum. Bir de yeni site arkadaşlar, yeni çıktı. Hani oynayacaklar varsa onlar için öyle bir tanıtayım dedim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.